Brotüs Haber Bülteni'ne hoş geldiniz.
Yine yanlış girdim.
Yani ben hep yanlış giriyorum.
Evet.
Yönetmenim bana bunlar söylenmedi ama ben bunlarla mücadele edeceğimi bilmiyordum. Ya burada şıklarımız diyor ki Kenny ara ara tükürüyor, işiyor.
<laughs> Ya mutfakta işemezsin ya herhalde. Arkadaş üç beyazdan uzak duruyoruz.
Un.
Tuz. Altıma sıçmışım gibi duruyor. Nasıl geçti hafta?
Neyim tam olarak?
Hafta ya hayatın.
Güzel geçti. Hayatım bilindik işte.
Niye?
Hiçbir şey yapmıyoruz. Derslerimize girmeye çalışıyoruz. Bir yandan korona belasının bitmesine çalışıyoruz. Belki de biz bu bölüm yayınladığımızda korona bitmiş olurum.
<laughs> İnandın mı buna?
Hiç inancım yok buna ama belki de bitmiş olurum. Böyle bir anda aşı falan çıkar ve bir anda herkese şey yaparım.
Ne, ne zaman çektiğimizi açık edelim mi?
Edelim.
Abi bugün yasak geldi.
Ha onu diyor.
Oha.
<laughs> Çok bir an ayrı düşürdüm kendimi.
<laughs> Jeton geçmişti baya.
Dedim bir an sokağa çıkmaya başladım ve farkında değil miydim ben bunun?
Brotüs başlıyor.
Brotüs başlıyor.
Hoş geldin tekrardan.
Hoş bulduk Asil. Ne haber?
İyidir senden.
İyi. Sana yine haberler okuyacağım.
Yani iyi olmaya çalışıyoruz.
Sana yine haberler okuyacağım.
Tamam.
Ee, haberlerimi inşallah çok saçma haberler buldum.
Ne kadar saçma haberler bulduğunu düşünemiyorum şu an.
İnşallah haberlerim hiçbirinin doğru cevabını bilemeyeceksin. O berbat sevgili yönetmenimiz Elif Karaman'ın hazırladığı.
Her hafta yönetmen değişiyor.
<laughs> Evet.
<laughs> Geçen hafta ama şey yoktu. Yönetmenimiz yoktu.
Yönetmenimiz yoktu, biz kendi kendimize yönetmenimiz.
<laughs> Kadroda eleman alacağız şu an.
Acaba şey gibi mi düşünüyor insanlar? Hani biz yönetmeni beğenmiyoruz ve kovuyoruz gibi mi yoksa insanlar bize katlanamıyor ve gidiyorlar gibi mi?
<laughs> Ya da abi bize kıyamazlar ya şimdi.
Oldu o zaman ilk haberimle başlıyorum.
Lütfen.
Yine sana savaş saçma haberler okuyacağım ve senin bilememeni deneyeceğim. Son son kısmını.
Ve bunların hepsi gerçek haberler.
Evet, isterseniz araştırıp öğrenebilirsiniz.
Lütfen.
Yönetmenin özel ricasıyla McDonald's'ta şok.
Şok şok şok.
Geçtiğimiz hafta Amerika'nın Ohio kentindeki bir McDonald's şubesinde çalışan Kenny Shirley...
Bir şey söyleyebilir miyim?
Efendim?
<laughs> Oha ya.
Yönetmenim bana bunlar söylenmedi ama ben bunlarla mücadele edeceğimi bilmiyordum. Geçtiğimiz hafta Amerika'nın Ohio kentindeki bir McDonald's şubesinde çalışan Kenny Shirley'nin iş akdine son verildi. Kenny'nin işten atılma sebebi ise oldukça dikkat çekti. Kenny'nin davranışlarından etkilenen müşterilerin Kenny'yi şikayet etmesiyle ortaya çıkan olay sonrası McDonald's şubesi kendilerine açılabilecek davalardan kaçınmak için yol aramaya başladı bile.
<laughs> Şimdi bana ne olduğunu soracaksın.
Evet, Kenny ne yaptı?
Abi şu an çok açık uçlu ama. McDonald's'ta.
O yüzden şıklarımız var ya.
Şimdi Kenny abla mı abi mi?
Kenny abi.
Abi. Kenny abimiz McDonald's'ta çalışıyormuş.
Evet.
Atılmış ve nedeni bilinmiyor.
Evet.
McDonald's'ta yani ben, ben bilmiyorum.
Nedeni ben biliyorum. Sen bilmiyorsun şu an. Sana açıklayacağım az sonra.
Abi McDonald's'tan nasıl atılırsın? Bu ilk sorum. McDonald's'tan. Ya çünkü yapman gerek, kimseyi küçümsemiyorum.
<laughs> Bunu küçümsedikten hemen sonra söyle ben de.
<laughs> Ne bileyim zordur herhalde McDonald's'a atılmak.
Yarın bugün belki McDonald's'tan bir sponsorluk falan alırız. O kadar da güvenmiyorum.
Ha, bu arada belki okulu bitiremem, McDonald's'ta ben çalışırım.
Belki de.
Olabilir yani.
Oldu. O zaman şıklarımı okuyorum.
Lütfen.
Kenny Shirley şakacılığıyla ön plana çıkan bir çalışandı ve kendisine kaba bir şekilde sipariş veren müşterilerin yiyeceklerine zaman zaman tükürüyor, hatta idrarını yapıyordu.
<laughs> Abi bir şey diyeyim mi? Bu yapılan bir olaymış restoranlarda.
Çok duydum ben bunu. Bu arada sallanan şey ne mi dersiniz? Kanal Ayn'ın yaptığı heykelimiz. <laughs> Çok kötü viral.
Evet, mutfağın arka tarafındaki depodan içeri gözleyen bir müşterinin Kenny'yi görmesiyle olay patlak verdi. Ya burada şıklığımız diyor ki Kenny ara ara tükürüyor, işiyor.
<laughs> Ya mutfakta işemezsin ya herhalde.
<laughs> İşemesi, yemekleri işemesi problem değil.
Hayır etrafında... Hayır bir de hayır şöyle bir şey var.
Önce bir tuvalete götürürsün yemeği. Aa.
<laughs> Hayır şöyle bir şey de var şimdi. İşemesi için abi bir özel bir alan olması lazım değil mi?
By the way şey, mutfağın arka tarafındaki depodan. <laughs> Bu olayı senin için daha normalleştiriyor mu bilmiyorum ama.
Şu an normalleşti baya. Bu arada bu restoranlarda olan bir şey.
Tamam canım, işer o zaman.
Hani biz şey yapıyoruz. Şşt, alo falan yapıyoruz ya.
İşeniyor mu? Yapmıyoruz.
İşen...
Yapanları da kınıyoruz.
Ya evet ben ben de yapmıyorum tabii ki. <laughs> Ama şöyle bir şey var yani insanlar bazen kaba davranabiliyor garsonları ve böyle olduğu için de garsonlar gerçekten mesela bunu beğenmedim ya git götür falan dendiği zaman tükürüyor içine.
Evet. O zaman buna hakları var diyebilir miyiz?
Buyurun diyor tekrardan.
Böyle kötü davranan müşterilerin yemeklerine işemeliler mi?
Bence var. Bence işemeliler yani.
Bence kimse <laughs> hiçbir kimsenin yemeğini işememeli öncelikle.
<laughs> Ay işesinler, böyle davranan insanı işesinler yani.
Neyse, ikinci şıkkımı okuyorum o zaman.
Lütfen.
Kenny'nin kız arkadaşı yakınlardaki bir şirkette çalışıyor ve her öğle yemeği için Kenny'nin çalıştığı restorana geliyordu. Ve Kenny her defasında kız arkadaşının sıranın en önüne alıyordu. Bundan şikayetçi olan müşterileri ise eğer susmazlarsa onları servisi yapmayacaklarını söylüyordu. Hanımcılık mı dersin?
Gerizekalılık derim.
Gerizekalılık mı dersin? Torpil mi dersin?
Abi mal mısın? Yani McDonald's'tasın zaten, maksimum siparişin beş dakika sürüyor. Hani kızı beş dakika ileri alsan ne olacak?
Öyle yani, hanımcılık örneği.
Geç.
Geçtim.
Ben bu olayı direkt geçtim bu arada. Bu şıkkı direkt.
Kenny ek iş olarak uyuşturucu kuryeliği yapıyordu. Ve müşteri bu arada ek, hangisini ek iş olarak tercih ederdin?
Oha. <laughs>
McDonald's'ta çalışsan mı kurye, uyuşturucu kuryesi olsan?
Oha. Bir kere McDonald's'ta çalışan uyuşturucu kuryesi olmazsın abi. McDonald's'a ihtiyaç duymazsın abi o zaman.
Belki de olur. Sen bu piyasaya neden bu kadar hakimsin nasıl?
<laughs> Ya hakim falan değilim abi ama yani.
Asil Çelik, My Home B iki.
<laughs> Abi ben salak mısın sen?
Sevgili polis memurlarımız.
<laughs> Beni götürüyorlar.
F B I open up!
Yok abi öyle bir şey.
E, kuryeliği yapıyordu.
Bayağı zan altında kaldım çünkü şu an öyle bir şey yok.
<laughs> Kuryeliği yapıyordu ve müşterilerinin yiyeceklerine yanlışlıkla bir miktar uyuşturucu bırakmıştı.
Yok.
Olayı fark eden bir müşteri.
<laughs> Deme.
<laughs> O zaman cevabını bekliyorum. Hemen hızlıca özetlemem gerekirse ilk şıkkımızda Kenny kendisine kaba davranan müşterilerin yemeklerinin içine işiyor, tükürüyor, hatta belki de sıçıyordu ama bunu haber almadılar. İkinci şıkkımız manitacılık, hanımcılık, hemen kız arkadaşı sıranın en önüne alıyor.
<laughs> Aa.
Üçüncüsünde de insanların içeceklerine uyuşturucu koyuyor.
<laughs> Abi şimdi dava falan açılmış mı?
Kenny the Nuri Alço şöyle.
O <laughs> Aa, şey var mı? Hiç böyle bir ekstra bilgimiz var mı? Yani ne türde atılmış?
Her şıkkımızın ekstra bilgisi var. Bunları sana daha zorlamak için şıkkı cevap verdikten sonra söyleyeceğim. Yani doğru şıkkı söyleyeceğim.
Ya tamam şöyle diyelim en azından haberimizde. Nasıl diyeyim? Böyle hani ceza var mı? İşte hapse mi atılmış?
Bilemezsin.
Atılmamış mı?
Bilemezsin.
Abi o zaman bayağı bir zor ya. Ya uyuşturucu olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Ya uyuş belki de kendini gizlemek için McDonald's'ta çalışıyordu olabilir.
<laughs> Bu gizlerken insanlar yemeklerine uyuşturucu atıyordu. <laughs> Çok iyi bir gizlenme yöntemi.
<laughs> Hayır abi kafası karışmıştır belki ya. Abi aa bu mayonez diye falan ya.
Buradan uyuşturucu kuryesi izleyicilerime de sesleniyorum. McDonald's'ta çalışın.
Abi de yani içeceklerini atıyor dedin, öyle bir şey olmaz herhalde ya. Ama bunu yapan insanlar da var biliyor musun? Başkaları da uyuşturucu bağımlısı olsun diye.
Senin bu konuda çok fazla bilgi bilmen gerçekten.
Hayır çok film izledim çünkü.
Evet, doğru, doğru şıkkı alalım.
Aa, ben beş şıkkını direkt sevgilisi için böyle bir şey yaptığını düşünmüyorum. Çünkü çok saçma bir olay gibi geldi. Gerçi biz de çok saçma olaylar inceliyoruz ama olsun.
Evet.
Ben abi A şıkkı demek istiyorum. İnşallah uyuşturucu baronu çıkmazdır.
Sen diyorsun ki yani insanların yiyeceklerine işiyor, tükürüyor.
Kesinlikle ya. İşi olur o pislik.
Tamam, o zaman doğru cevabımızı vermek gerekirse. Doğru cevabımız Kenny şöyle ne yapıyordu? Kenny şöyle insanların içeceklerine uyuşturucu atıyordu abi.
Vay.
O da şöyle ortaya çıkmış.
Küfür edecektim şimdi.
Haberin ayrıntısını vermek adına orası bir şeymiş. Aslında hani o uyuşturucu koyan insanların da yok yok.
Neymiş? Ha, bayağı depoda.
İnsanlar kendi orada çalıştığını biliyorlar ve şey diyorlar.
Nerede oluyor abi olay?
Ohio'da.
Oha, ben dedim abi en başta.
Ohio diyerekten.
<laughs>
Şeker bir şeymiş, onların e, mesajıymış. İşte can I, can I get more sugar cümlesi geldiğinde Kenny uyuşturucu koyuyormuş. Ama şimdi normal müşteri de ekstra şeker isteyebilir.
Oo. <laughs> Oo, abi düşünsen kahvene ekstra şeker istiyorsun.
Ve kafan da bir anda çok güzel oluyor.
Aa, geri zekalılık ya. Kenny geri zekalısın ya.
O zaman ilk sorumuzdan ilk puanı ben aldım. O berbat içeceklere bir adım daha uzaktayım.
Bunun, bunun, bunun sonu çok kötü gibi gözüküyor.
İnşallah.
Ben de olmayan kahveden bardağından kahve içiyorum şu an.
Eğer Nescafe sevgili ha, bize sponsor olmak isterseniz kahvemiz yok.
Kahvemiz yok. Lütfen.
Ya da ne? Caribou, Gloria, Starbucks hepsini açıyoruz şu an. Şey, ikinci haber.
Lütfen.
Akıllanan maymun olay çıkardı. Haberimizin başlığı. Geçtiğimiz ay Almanya'daki bir hayvanat bahçesi ve Amerika'nın Iowa, Iowa. <laughs> Amerika'nın Iowa, Iowa şehrindeki bir koruma alanı en gelişmiş maymun türü olan babunlar üzerine enteresan bir deney imza attı.
Okey. <laughs> Neyler üzerine?
Babunlar.
Babun.
Babun diye türü var maymunların.
Aha.
Ve bunların en yüksek zekalısı, en gelişmiş, en yüksek I Q seviyesine sahip şeylermiş.
Tamam. Yani çoğu insandan daha yüksek zekalılar.
Evet. Şimdi zaten şıklarımızı onu görürüz. Babunlar arasından seçtikleri en akıllı babun olarak görülen maymun Jackie ile özel olarak ilgilenildi. Ancak babun Jackie kendini beklenenden çok daha fazla geliştirdi ve bir olay imza attı. Deney belirsiz bir süreliğine ertelendi. Elbette ki sorum Jackie ne yaptı?
Bu bayağı...
İlk şıkkımdan başlıyorum.
Tamam.
Maymun Jackie'ye uzmanlar tarafından para kullanımı ve mantığı öğretildi. Jackie bu mantığı yiyecek üzerinden kullanarak dişi maymunları erkek maymunları belirli bir yemek miktarı karşılığında birlikte olmak için ikna etti ve bir ticaret pazarı oluşturdu.
<laughs> Bak şimdi neden mantıklı biliyor musun? Şimdi...
Burada gerçekten pezevenklerden mantıklı olduğundan bahsedeceksin bana.
<laughs> Hayır, pezevenkliğin neden mantıklı olduğundan bahsetmeyeceğim.
Okey.
Abi şimdi bu hayvanlar e, niçin dünyamızda varlar? Niçin varlar derken yani...
Pezevenk olmak için.
<laughs> Hayır yani bir yemek ararlar değil mi? Bir de çiftleşmek için.
Çok güveniyorum. Ama evet tamam.
Evet. Genel amaçları budur. Hayatta kalma, yiyecek bulma ve döllenme gibi amaçları var. Şimdi bu zeki hayvanımız Babun Jackie.
Yani seni adıyla hitap edersen.
Jackie. Abi Ceku.
<laughs> Jack tamam.
<laughs> Ceku'muz erkek mi?
Erkek bu arada.
Jackie. Jackie'miz abi şey yapıyor. Gidiyor ticareti öğreniyor abi. Ve yiyeceği kullanarak aslında hayatlarındaki bir amacı gerçekleştirmeye çalışıyor. O yüzden bu olay bana çok mantıklı geldi.
O zaman ikinci şıkkıma geçiyorum.
Lütfen.
Jackie başka bir babuna duygusal hisler yaşamaya başladı. Ve uzmanlardan bir şeyler çalıp dişi maymunu etkilemek için ona vermeye başladı.
Ne ne ne?
Başka bir babuna duygusal hisler hissetmeye başlıyor.
Tamam. Tamam.
Uzmanlardan bir şeyler çalarak dişi maymunu etkilemek için ona vermeye başladı.
Hmm.
Başta küçük eşyalarla yetinen Babun Jackie, araştırma görevlilerinden Elizabeth Norm'un nişan yüzüğünü çalıp dişi maymuna verdiğinde ise olayın çığırından çıktığı fark edildi. Şimdi babunlarda acaba evlilik teklifi gibi durumu var mıdır? Yani şu nişan yüzüğü veriyor.
Ya babunlarda evlilik teklifi gibi bir durum olduğunu düşünmüyorum ama e, şöyle bir şey olduğunu biliyorum abi.
Pezevenklik var ama yok.
Bu Çin'de mi, Japonya'da mı, Kore'de mi?
Ne fark eder?
Hepsi aynı zaten.
Oho, unexpected ırkçılık.
<laughs> Hani orada hayvanlar, yani maymunlar özellikle şehrin içinde de yaşıyor ya. Ve onlar zaten şunu çözmüş durumda. Hani benden eğer ben onların bir eşyasını çalarsam onlar bana muz verir. Olayını çözmüş durumdalar ve çok fazla eşya çalımı yaşanıyor maymunlar tarafından o bilmediğim üç ülkede. O yüzden bunun da olabilitesi yüksek olduğunu düşünüyorum.
Mantıklı geldi herhalde. Geldim o zaman üçüncü şıkkı.
Ama daha zeka isteyen bir olay olduğu için A şıkkı bana daha yakın gösteriyor.
Üçüncü şıkk'a da geldim. Bence üçüncü şık sana çok, çok daha yakın gelecek.
Lütfen.
Maymun Jackie basit aletlerden silah yapmayı öğrendi ve araştırmacılara fark ettirmeden kendine küçük bir ekip kurup onlara da bunu öğretti. Olay bu ekibin sivri uçlu dallarla araştırmacılara saldırıldığında fark edildi.
Yok abi ya.
Abi ordu kuruyor kendine hayvan gibi düşün.
<laughs> Abi maymunlar cehennemi değil.
Hani maymunlar cehennemi diye film yani. Okey.
Böyle bir şey yok abi. O yüzden ben bu olduğunu düşünmüyorum.
Okey.
Ama şimdi sen böyle tepki verince de bu olduğunu düşündüm. Çünkü çok okey verdin bana.
Ben sana her cümlede okey verdim.
Ve o lanet şeyi içmek istemiyorum.
Sadece Amerikan dublaja bağlıyoruz. Okey, lanet şey içmek istemiyorum, anladın mı beni Asil?
<laughs> Anladın mı beni bro? Okey mi bro? Bro. <laughs> Ben yine A şıkkında kalacağım herhalde.
Yani diyorsun ki sen para kullanmıyor, yani Jackie pezevenk oldu diyorsun.
<laughs> Evet, Jackie pezevenk.
Jackie kötü yola düştü diyorsun.
<laughs> Jackie büyük bir pezevenk. O da çünkü <laughs> hayvansal içgüdülerini kullandığı için olduğunu düşünüyorum.
Jackie Aksaray'da değil mi böyle sigara içiyor atıyor yere falan. Okey. O zaman son kararınsa emin misin?
Lütfen son kararım. Evet.
Doğru cevabımız Jackie maymun ne yaptı?
Dürüp dürüp dürüp.
Maymun Jackie kendine küçük bir ordu kurup araştırmacılara saldırdı.
<laughs>
Maymunlar cehennemi gerçek kardeşim.
Ya yok ya. Abi bu gerçek mi gerçekten ya?
Doğru, araştırabilirsiniz.
Abi gel, ordu kurmuş ve insanlar mı?
Ordu dediğim oğlum seksen beş kişilik ordu değil yani.
<laughs> Hayır ama az...
Dört tane maymunu eğitip alın şunu saldırın dedim vermiş yani.
<laughs> Abi düşünsene, sen bir maymunu eğitiyorsun, sonra başka maymunları eğitiyor ve saldırmaya başlıyorlar.
Yapay zeka dediğimiz zaten machine learning bu.
Abi e- efsane bir şey ya. Gel helal olsun yani.
Bu haberi de bu arada taşla ve sopayla araştırmacılara saldıran maymun diye aratırsanız ulaşabilirsiniz.
Ne olmuş peki sonra?
<laughs> Maymun tutuklamışlar, ne olabilir lan?
<laughs> Hayır bilmiyorum ya.
Hani den deney ertelenmiş işte.
Ha, de, deney ertelenmiş sadece. Okey tamam.
Hmm. Oldu. iki sıfır. Ben kazandım.
İki sıfır. Bitti. Yenildim. Lanet olsun.
Evet, o zaman bir sonraki sorumuzu bir sonraki bölümümüze bırakıyoruz ve yönetmenimiz Elif bize içeceklerimizi getiriyor. Yönetmenimiz Elif bundan şu an haberdar oldu. <laughs> Bir şaşırdı öncelikle.
Yönetmenimiz Elif konuşmak istemiyor.
Nasıl hissediyorsun? İçeceksin.
Çok kötü hissediyorum. Kahve üstüne çok kötü geliyor çünkü.
Ve her defasında bunu yapıyoruz.
Keşke kahvemiz olsa. <laughs> Yönetmenimiz geldi. E, ilk önce kameraya gösterelim.
Evet.
Şöyle. Gayet çirkin.
Göz.
İçtikten sonra içinde ne olduğunu söylersin diye umuyoruz.
Aynen.
Vallahi o kadar çok şey koydum ki ben bile hatırlamıyorum çocuklar.
Abi şimdi hangisini seçeceğim ben?
<laughs> İkincisi.
Şöyle göstereyim.
Yani normalde zaten bizim seçimi gözü kapalı yapmamız lazımdı ama sen seç madem. Zaten ikisi çok rengine birbirine benziyor çünkü.
Evet.
Hangisini öneriyorsun?
Hangisi daha kötü karar veremiyorum.
Hangisini öneriyorsun peki?
Önerme yok canım, sen kendin seç.
<laughs> Yani ama merak et. O zaman ben şu yeşilimsi kıvamla devam etmek istiyorum. İçinde ne olduğunu da merak etmiyorum.
Yeşil mi?
Bir yudum al, sen kendin karar ver.
Tamam.
Ama iyi bir yudum alması zorunda ol olduğunu farkındasındır diye umuyorum.
Şöyle gösterelim tekrardan. Bunun hepsini içmeyeceğim bu arada.
Önemli bir yudum alırsan kabul edilir.
Önemli bir yudum ne?
Salam alaikum. Aleyküm selam. Selam aleyküm. Ve aleyküm selam.
Kayıp. <laughs>
Kan!
Kestik!
Ya! Elimden kaydı.
Asil amına koydu ortalığı, ne olacak?
<laughs>
Kırdım mı?
Kırdım.
Kırdı.
Tamam, içmek istemiyorsan bu kadar söyleyebilirdin yani.
Yani aynen.
Parçalamana gerek yoktu.
Altıma sıçmışım gibi duruyor. Arkadaşlar daha demin çok elzem bir olay gerçekleştirdi. Elimdeki bardağı size gösterirken el-, elimdeki bardak bir anda kaydı ve benim her yerim o iğrenç Elif'in hazırladığı, yönetmenimizin hazırladığı saçma şeyle büründü. Şimdi <laughs> bunu daha dikkatli tutuyorum.
Evet, el üstünde tutalım.
<laughs> Şimdi bu elzem şeyi içeceğim ve bunun üstü biraz yağ. Karıştırabilir miyiz en azından yağ? İçmesem.
Karıştıramazsın kanka, hani tereyağı her zaman tereyağı diyorum. Sıvı, sıvı yağından üstte kalır.
E- Elif yönetmenimiz hemen kaşık getiriyor.
Yönetmenimiz vallahi de acıdı. Ben olsam var nasıl içtirdim şu an ona.
E şu an evet yönetmenimiz çatal getirdi.
Ben olsam bana da içtirdim.
Evet.
Kaşık getirdi.
Karıştırmak için çatal getirdi.
<laughs>
Evet, yönetmen de kendi kafasıyla yaşıyor.
Uzaydayız. Kimsenin kafası yerinde değil şu an.
Hazırsak başlıyoruz.
Hazırsanız başlayın.
<laughs> Başlıyorum yani. Ay çok kötü kokuyor.
Zaten ilk kokmasını da beklemiyorum herhalde.
Oo.
Koklayabilir miyim?
Nasıl o kadar mayonez var bunun içinde. Ketçap var. Ketçap var değil mi?
Çok şey var içinde ya. Çok şey var.
Ketçap var. Geliyor.
İyi bir yudum, iyi bir yudum. Kabul edilebilir. Nasıl hissediyorsun kendini?
Hı?
Nasıl hissediyorsun?
Hı?
Yut onu önce.
Hı?
Yutacaksın, yutacaksın. Bekliyorum.
Aa, ketçap. Ketçap yuttum. Sıvı ketçap gibi. Aynı sen içersin.
Başka neler var?
Denesene.
<laughs> Hayır. Ben bir kere yedim kardeşim.
Oğlum hiçbir şey anlaşılmıyor. Bak sirke olduğunu düşünüyorum. Onun hafif böyle bir aroması geliyor. Ama bak sirkeli ketçap gibi düşün.
YouTuber olma çıktığım yolda Vedat Milor'a dönüştük ya artık tattığımız şey içindeki malzeme malzeme ayırabiliyoruz.
Ve <laughs> ve abi şurayı şu an yakıyor. Yani acı var bunun içinde.
Yanında acı sos var. Acı yokmuş. Bu daha kötü.
Acı yokmuş.
Asil şu an zehirleniyor arkadaşlar.
Ne, ne, ne var bunun içinde?
Acı var mı kardeşim?
Ben niye yanıyorum? Söyle tabii.
Şeker var, e, süt var, sirke, bolca sirke var. Karabiber var bolca, o yüzden yakıyor olabilir. Ketçap var.
Ketçap bu arada çok baskın.
Ketçap bayağı var çünkü.
Evet, evet, ketçap bayağı baskın.
Derken daha sıkı.
Bunu içmem ya, şu an geri kalanı içmem tabii de yani çok zorda kalsan içilir.
İçilir. Susuzsun, bir adadasın mesela.
Aynen ya, susuzsan bunu içme zaten de. <laughs> Yani hani bunu içmek zorunda kalsan içersin ya, o kadar da.
O zaman çok da memnunsun aslında. Bir yandan baktığımızda.
Yani şu an memnunum. Diğerini içmediğime çok çok memnunum. Çünkü diğeri muhtemelen çok kötüydü. Onu önerdiğin için de sana ayrı teşekkür ediyorum. <laughs> Yani.
Ee, bir dahaki bölümümüzü asla on dakika sonra başlamayacağız.
O zaman görüşürüz diyelim.
Bizden bu bölümlük bu kadar diyelim. Kanalımızı, videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz boş verin. O kadar da takmayın böyle şeyleri. Beğenmediyseniz beğenmemenize gerek yok.
A- abone olun.
Yorum atabilirsiniz.
Zil var.
Eğer bunu başarmış olursak şuradan diğer videomuza geçebilirsiniz.
<laughs> Öyle bir şey başaramayacağız.
Başarmış olursak <laughs> şuradan da olabilir.
O zaman haftaya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Ciao.